Merhabalar, Forest Construction YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Yüksek İnşaat Mühendisi Serkan Sağır. Bu videomuzda sizlere Forest Construction olarak müteahhitliğini yaptığımız bir binayı anlatacağız. Buyurun binamıza girelim, neler yapmışız, neler etmişiz görelim. İlk etapta binamıza başlamadan önce kat maliklerimizle yaptığımız toplantılar sonucunda bir mutabakata varıp sözleşmelerimizin tamamını imzalıyoruz. Sözleşmelerin akabinde aldığımız vekaletlere istinaden binamızdan karot, numuneler alınarak binamızı riskli yapı olarak adlandırıyoruz. Bakanlık nezdinde riskli yapı olduktan sonra binamız gerekli söküm işlemlerini yapıyoruz. Binamızda şu an söküm işlemimiz tamamlanmış ve yıkım ruhsatımızı beklemekteyiz. Buyurun gelin bakalım söküm işleminde neler yapılmış, karotlarımızı nerelerden almışız. Beton numunesi nasıl mı alınır? Yıkım işlemimiz devam etmekte. Yıkım işlemimizin ardından arsamızı düzledikten sonra ruhsat işlemimize başlayacağız ve binamızı yıktığımız gibi yerine yenisini yapacağız. Binamızın yapım işinin devamı için videoyu izlemeye devam edin. Maltepe Cevizli şantiyemizdeyiz. Perde betonlarımızı döküyoruz. Temelimizi sağlık nedenleri dolayısıyla sizlere gösteremedik. Sosyal medyacımız Erdem Beyciğimiz ufak bir kaza geçirdiği için temel betonumuzu sizlerle paylaşamadık. Ama yeniden sizlerleyiz. Perde betonumuzu dökerken buyurun bakalım şantiyemiz nasıl ilerliyor.
Beton dökerken en çok dikkat ettiğimiz şey segregasyona uğramamak amaçlı kullanılacak olan vibratörlerimiz. Vibratörleri eğer düzgün kullanabilirseniz betonda herhangi bir segregasyonla karşılaşmazsınız. Ayrıca perde duvarlarımız uzun olduğundan dolayı vibratör hortumumuzu perde betonumuzun en alt kısmına kadar iletiyoruz. Vibratörü çok fazla vurduğunuz zaman da beton ayrışmasını sağlarsınız. Bu sefer de daha çok zarar verirsiniz. Önemli olan vibratörü tam kıvamında segregasyonu önleyecek şekilde yapabilmek. Geçen sene Ağustos ayında riskli yapısını tespit ettiğimiz Cevizli şantiyemizdeyiz. Ocak ayı itibariyle başladığımız şantiyemizi teslim ettik. Haydi buyurun içeriği gezelim.
Demek ki insanlar bina bitirince de duygusallaşabiliyormuş. Cevizli maceramıza başladığımız bu yerde cevizli maceramızı sonlandırıyoruz. YouTube videomuzu beğendiyseniz şayet like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı aşağıya yazın ki biz de daha iyisini yapmak için yorumlarınızdan feyz alalım. Bir başka macerada görüşmek üzere. Forest Construction olarak Cevizli şantiyemize hayırlı olsun. Bizlere çalışmaya devam olsun diyoruz.